Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile özlenilen Futbol PES 2020'yi oynayacağız. Ama biraz farklı oynayacağız. Çünkü oynayacağımız mod karma oyuncular ile oynanacak. Ne diyorsun Emre?
Evet, bugün farklı bir mod açacağız. Farklı takımlar seçip o takım içerisinden rastgele oyuncu seçilecek ve biz o karakterlerle birlikte oynayacağız.
Öncelikle PES'e giriyoruz. Başlama vuruşu diyoruz. Buradan rastgele seçimli maç yapacağız. Rastgele seçimli maç yaptıktan sonra çarpıya bas Emre. Giriyoruz. Önce ana takımımızı seçeceğiz. Yani hangi takımla oynamak istediğimizi seçeceğiz. Burada herhangi bir oyuncu seçilmiyor. Sadece takım seçiliyor. Evet, güncellemeleri yapmıyor. PES'in bitmesine çok üzüldüm açıkçası. Ben tabii ki her zaman Real Madrid vazgeçilmezim oyun tarzı olarak bana göre. Evet. Şu an ilk takımları seçtikten sonra şu an 4 takım seçmemiz gerekiyor. Bu 4 takıma göre bizim hangi oyuncuyu alacağımız, hangi oyuncuların gelmesini istiyorsak onları seçiyoruz. Ben buradan hemen öncelikle bir hemen Barcelona'ya bir alalım. Barcelona'yı seçtik. Aşağı iniyoruz. Buradan hemen aşağı inip Real Madrid'i alacağız. Real Madrid'i aldıktan sonra bir PSG yapalım. İngiltere Ligi, Liverpool, Manchester, Juventus'ta şey yapacağım ben ya. Buradan PSG'yi alalım. PSG aldıktan sonra ben son olarak Juventus'u istiyorum. Ronaldo'nun gelme ihtimali yüksek çünkü. Buradan Juventus'u alıp ok diyorum ve Emre'nin artık bir zahmet seçmesini bekliyoruz.
Evet, hemen seçiyoruz.
Hangi takımı istiyorsun?
Hadi başlayalım.
Evet, bu takımları seçtikten sonra takas turlarını sıfır yapın. Çünkü mecbur bir oyuncu takas etmenizi istiyor. Bunu sıfır yaptıktan sonra ok diyoruz ve çarpıya bastıktan sonra en güçlü 3 adamları gösteriyor önce. Ve evet, Ronaldo'muz gelmiş. Ronaldo, Hazard, Griezmann. Güzel bir santrafor geldi gibi düşünüyorum. Şu an Barcelona'ya, yani Emre'mize gelen Van Dijk, Fabinho ve Ederson.
Evet.
Bence güzel bir kaleci geldi.
Kaleci geldi ama
Bu en iyi 3 oyuncuyu gösteriyor. En yüksek gücü olan, hemen oyun planı diyoruz ve buradan düzenlemeler yapacağız. Ve bunlar da diğer oyuncularımız. Evet, dizilişlerimizi yaptık. Ayarlarımızı da ayarladık. Şimdi buradan hemen stadyumumuzu seçelim. Aları, yani en sevdiğim stadyum. Ve hemen bekletmeden başlama vuruşu diyoruz.
Konteyner kentteyiz arkadaşlar. Sesler biraz rahatsız edebilir. Öncelikle baştan kusura bakmayın diyorum. Çocuk sesleri konteyner parkın yanında mecbur. Şu an oyun başlıyor. En güzeli takıma karışık oyuncular geliyor ve bu bizim için çok güzel. Hani oyun tarzınızı önce kendi takımınızı seçiyorsunuz ve hangi oyuncuların olmasını istiyorsanız rastgele oyuncular veriyor. Ve savaş başlasın diyoruz.
Evet.
Ve başladık. Ara pası verdik. Emre.
Evet.
Hızlı oynuyoruz.
Hızlı oynuyoruz ama hızlı giden atın boku seyrek olurmuş.
Bir şey olmaz.
Çok tehlikeli.
Biraz rüzgar var ama izin vermeyeceğim gibi.
Evet.
Aa, yetişemedi.
Topu ta oradan almaya gitti yani.
Evet. Ve şimdi kesti. O kadar yorulmuştu adam aslında. Offside olması gerekiyor.
Offside'a düştük.
Evet. Hızlı geçiyoruz. Verdi pasını. Modric'ten veremedi. Çok güzel kurtardı. Ronaldo çok uzaktan denedi.
Evet.
Çok uzaktan denedi.
Evet.
Isco güzel bir orta. Cavani uzak kaldı topa. Modric tekrardan bir Ronaldo görecek miyiz? Aldı topu.
Allah, penaltı yaptık galiba.
Penaltı olabilir. Penaltıyı aldık, penaltıyı. Penaltıyı aldık.
Maalesef çok yanlış bir hata.
Penaltıyı aldık.
Kırmızı kartı da yedik.
Çok güzel oldu. Allah kurtardı.
Evet ve kurtardık. En azından kurtardık ama o kırmızı kart maalesef çok kötü oldu.
Evet Emre'cim, ayarlayabilirsin istiyorsan. Girecek misin oyun planına?
Evet, hemen hemen bir oyun planı yapayım.
Yap kardeşim onu. Ve çok güzel bir stoper.
Evet.
Evet. Şu an bir kornerden bir gol gelir mi? Olur mu? Vurur mu? Vuramadı. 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 Çok kötü oldu ya. Çok hızlı ama Hazard aldı. Hazard ortayı yaptı. Cavani bir kafa.
Evet, yine kaleci.
Cavani. Bayılıyorum ona. Çocuk seslerinden dolayı rahatsız olmayın. Geliyor mu bilmiyorum ama.
Oo, benden çıkmamış, harika.
Cavani. Olacak böyle şeyler ama atacağız. Geliyor. Gol sesi geliyor Emre.
Adama orada bir hareket atamayan atarlar.
Evet, evet. Evet. Çok güzel ilerledik.
Gol yedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alırız. Sıkıntı yok.
Yani bir tane adamım eksik.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
Sıkıntı yok. Olabilir. Bunlar avans arkadaşlar.
The finish was actually bang on too.
Çok güzel bir paslaşma. Gördü onu. Cavani.
Evet.
Tekrardan bir Cavani.
Look, I'm sure that silencing the crowd would have been mentioned in the dressing room beforehand.
Allah.
And just listen.
Evet.
Modric.
Evet.
Düşme offside'a. Hadi kardeş. Aldı topu.
Aman ya.
Aldı topu. Gördü içeri. Hoca faul hoca. Hoca.
Faul değil mi? <laughs> Bendeyken sıkıntı yok, sendeyken faul.
Ver pası.
Ya.
Hazard. Her yerdesin koçum benim.
There's a lot of running going on. There's no shortage of options.
Gördüm seni. Aa, yanlış yere pas verdik.
So I guess they're looking to play around their opponents as opposed to through them. Yeah, the style is designed to dominate the ball, and so you dominate your opponents.
Hadi be. Aa. Verdi pasını.
Ah. Faul yine benden bir faul.
Yani çirkef oyun buna denir. Çirkef oynuyor. Başka bir şey değil. Yani sadece çirkef oynuyor. Bu kazanamayacağın anlamına geliyor. Habire kart görüyorsun Emre.
Evet, bir daha.
Paslar geçmiyor. Bir geçse. Onu ben alayım, bir şey deneyeceğim. Bir saniye.
Evet, çok güzel gidiyor.
Direkt.
Evet be. Son anda.
Gördü onu. Gördü arayı. Hazard geçer onu. Hoca, hoca. Gördü Cavani'yi. Verdi pası.
Evet, kaleci Anderson.
Ronaldo da top. Allah hoca ya.
Evet.
Gerek yok böyle oyunlara.
Hoca yok.
Gerek yok böyle oyunlara. Çirkefliğin lüzumu yok. 10 kişisin diye de ağlama.
Yani evet.
It's Cavani. Suarez battles to win it back.
Just brushed off the ball there.
Evet, orada şeyler oldu ama
Yakın zamanda Emre bir videoda kaç kere evet der diye çekim yapacağım.
<laughs> evet, saymaya başladınız mı?
Ronaldo gördü köşeyi. Ronaldo gördü köşeyi. Sıkıntı yok.
Yine çıkmadı.
Top bizde.
Delivers a cross.
Tekrardan Cavani.
Evet.
Cavani ismini çok duyacağız. Offside mi?
Offside zaten. Bazen fazla heyecanlanıyorsun.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Maç bizim. Bir şey olmaz.
Gabriel Jesus really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Yetişir mi? Yetişmez tabii ki. Ama alabilir. Alamadı.
Oh, well played, he saw that coming.
Evet, ilk yarıyı tamamladık.
İlk yarımız bitti.
There's still plenty of team to get back into this.
Evet, ikinci yarıya geçiyoruz.
As always, an early goal will
Ne düşünüyorsun Emre? Nasıl bir sonuç olur? Nasıl biter?
Yani zorlu bir maç oluyor. Bir adamım eksik.
Underway again.
Sıkıntı olacak gibi duruyor fakat tabii ki top yuvarlak. Daha zamanımız var. Netice belli olmaz.
Göreceğiz. Pique'den güzel bir ara pas.
Jordan Henderson. He's played him through.
Olmadı bu. Olmadı bu.
Going through. Room for a shot.
Çok güzel.
Haydi be, haydi be.
Çok güzel. Çok güzel.
Yanlış, hep hatalar.
Hep böyle yap. Hep böyle oyna. Hiç sıkıntı değil.
Khedira.
Hadi Isco aldı onu. Çok güzel. Gördü onu.
Cristiano.
Ronaldo.
Evet, yine kalecimiz.
Olacak. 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 Geliyor bunlar. Bunlar gol sesi.
Evet.
Wonderful goalkeeping.
Emre, ben ondan sonra saymayı bıraktım.
Kanka onu geçti.
Ball's loose. Who's getting there?
Oy, orada bir faul var. Topu bırakın, avantaja bıraktı. Ronaldo kart görebilir.
Barcelona have a free kick.
Evet.
İkinci faul oldu. Ronaldo kart görecek mi? Topsuz alanda müdahale yaptı çünkü.
Gets the ticking off and needs to be very careful now.
Görmemiş gibi duruyor. Evet, Ronaldo kart görmemiş. Güzel.
Hazard.
Evet, çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
And it's Hazard.
Hadi Hazard be.
It's out on the left now. Shaw
Yakında videolarımız kameralı olacak. Şu an kameranın gelmesini bekliyorum sadece.
Shaw with an air of confidence about him.
Hadi aslanım.
Swagger.
Çok güzel. Pique ya abi, Pique ya.
There's a minuscule self-confidence. It may spark another try or another try.
Geçer onu. Verdi pasını.
Evet.
Hoca yani
<laughs>
Allah'tan sakatlık kapalı.
Free kick given.
Yoksa galiba kapalı tabii ki.
Kapalı mı? Kapalı olsun yani bence de.
Terms, but this will be his
Yoksa sen bütün adamlarımı sakatlıyorsun normalde ama bugün sıra bende galiba.
Tövbe. Kesinlikle Cavani.
Yapma be.
İşte bu. İşte bu abi. Atacak demiştim. Cavani bir tane de olmadı. İki tane de olmadı. Tam 5 bal.
It's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, Then you'll struggle, but that was beautifully made, it really was.
Bir değil iki değil diyor. Çok güzel. Ah be.
Madrid equaliser, and we're all square.
Van Dijk.
Yeah, for me, both sides are strong and
Koşuyor bu Emre.
Evet, çok iyi koşuyor.
well matched. I think you need to be a good player to be out there right now.
Kaleci ne yaptı?
Orada neler oldu?
Orada bir şey oldu ama.
Ben kaleci tutmadım orada. Evet, senin kaleciden
Ver pası. Çok güzel. Hadi oğlum. Aslanım benim. Cavani neler yapıyorsun Cavani? Yapma böyle şeyler.
Fernandinho. And here's Giroud. Khedira.
tehlikeli pozisyonlar.
Surely.
Dönemedi.
Well, they've broken out here, and this could be the moment.
Çok güzelsin Emre.
Yapma be. Teşekkür ederim Neco.
Ve korner mi taç mı?
This coming. Madrid dragged it back at the last.
Muhtemelen taç olacak.
Kart.
Sarı kart yedi. Neden?
Yine ne yaptık yani?
And the referee has brought play back and shown him a yellow card.
Evet, nerede? Orta sahada mı? Çok teşekkür ederim. Bunu yapmışsın kardeşim.
Çok faullü bir maç.
Peki faulü vermemesi? Tabii avantaja bırakmış.
Sarı kart yedik yine.
Doğru. Sarı kart.
Bütün takımı kartlarla boğduk.
Şu an Emre neyi bekliyor ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Sen de kardeşim. Ben de ooo <laughs> özür dilerim.
<laughs> Kanka <laughs> herhalde biraz beyin yanması geçirdim. <laughs>
Gabriel Jesus.
Evet, Emre değil ben bekliyormuşum.
He's made sure that that won't get through.
Hoca bak hala
This could spell danger.
Ben de oyun bozuldu filan sanıyorum yani.
He's got away.
vallahi sen de sandım bir an daldım gerçekten.
Gabriel Jesus pushes to get on the end of it.
Kusura bakmayın beklediniz orada. Verdi pası.
Now it's Giroud.
Dakika 70. Atmam lazım. Adam 10 kişi atamıyorum.
Comes the last.
Şaka gibi ya.
He's given the answers. Forward it goes. Isco needed a better pass there.
Ya bak ya.
Ya be.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Gerçekten çok kötü oynuyorum.
This game could well yield a winner.
Yani yenmezsen artık ayıp sana.
Ben ilk kez bu kadar kötü oynuyorum.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Verdi pasını.
Hazard.
Ne yapıyorsun kardeş?
It's Sané.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Modric'ten çok güzel bir pas gelmedi. Gördü onu. Cavani.
Evet.
Engelledi. Senin adamın engelledi. Yoksa güzel çeker.
Güzel gittin ama sonu gelmedi.
Cavani fully appreciates he could have won it then, and now he'll be all keener not to lose it.
İki kişi faul bekledim.
Evet, gol olacak mı?
Goes Gabriel Jesus.
İzin vermedik. Yiyeceğiz gibi ha, böyle bir şey olmaz ha.
There may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal.
Yani bu kadar kötü faullü oynamama rağmen gol yersen
Yeah, that does look a foul.
Bir şey oldu orada.
Referee's given a free kick.
Faul çok güzel bir yerden.
faul mü yaptık yine?
Faul yaptın.
And this is
Ben nasıl beceriyorum acaba ya?
Cavani. Cavani topun başında.
Distance is no problem here. The angle's tight for a shot.
Cavani!
Evet, kalecimiz Allah'tan sağlam.
For
Cavani is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
Ay yapma be.
Oy, gol sandım ha.
Ben de gerçekten gol zannettim fakat
Vallahi gol sandım.
Barcelona really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
maalesef. Beni çok rahatlatırdı.
Hazard. Oh, good interception.
Alırsın oğlum onu.
Evet.
Evet.
Quick, they're getting
Böyle olmaması lazım.
Uzatmalara gidecek.
I don't think either manager can make But nobody quite pushed for the winning goal.
Bir uzatmalar kapalıymış.
They've always lacked that spark. So to clarify, extra time will follow.
Önümde kalacağını beklemiyordum.
Nasıl geçtin öyle ya?
Önümde kalacağını beklemiyordum.
Already resumes. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Önümde kalacağını beklemiyordum.
Modric. Well positioned to make that interception. Shaw tries to get it forward quickly.
Alın onu. Evet, biraz bastıralım.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had options around him and he failed to get his head up.
Artık gol atmamız lazım. Gördüm seni. Ama o beni gördü.
Good idea, just poorly executed. And they've got it back as soon as they gave it away. Alex Sandro drives it forward.
Evet.
Well, he
Offside.
Offside.
acknowledges that he should have come up with something better there.
Yeah, I mean, I think he did well to spot the run. He just didn't get enough behind it. It happens.
Hadi aslanlarım. Sırada totem yaptık.
Jesus.
Evet.
Giroud. Modric. Looking to break out here.
Çok güzel gördü Hazard.
Offside yok mu ya?
It's on it.
Hazard, Hazard.
Evet. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya geriye doğru.
O evet, o evet ne ya Emre, niye?
Bilmiyorum ya. Şu an psikolojim çok bozuk. Dokunma bana.
<laughs> Cavani, Cavani
<laughs> Şimdi gol yiyeceğim zaten. Evet, atamadı ama benim adam sakatladın mı?
yetişir mi?
Ne yaptın adamı?
Sakatlık. Oy, çok güzel hareket. Çok güzel hareket ama bacak arası yapmıştık ya. Neyse, atmam lazım. Şu an çok odaklı oynayacağım.
Yetişemeyiz tabii ki de yetişemeyiz.
Hadi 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 hadi. Çok güzel. Hızlı oynayacağız.
Hoists it forward.
And it's Cavani.
Hadi ama ya.
Opposite number.
Aa, neyse ki direniyoruz.
Vallahi oynayanlar söyleyecek, izleyenler söyleyecek ya. Böyle mi oynanır? O kadar iyi adamlarım var.
He's got most to give now. Fitness levels are any less
Bana sövmezler herhalde. Yani kötü oynuyoruz ama bak ya.
They are already back
Sövebilirlermiş.
<laughs>
<laughs>
They have played themselves to a near standstill. What is left in the tank now?
Rastgele basıyormuşuz gibi geliyor. Sanki taktiksel değil de.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Hazard geçti. Verdik ara pası.
Shaw
Neyi bekledin Hazard?
cuts it out. Modric. Ronaldo plays it out to the wing. Gets away from his opponent.
Aa, geçemedik.
Wasn't very far from making something happen by himself.
Modric'in
Lovely to see.
çok güzel pas.
Ay, yetişemedik.
Good time.
Ronaldo.
Evet be, evet be.
Ronaldo.
To make a great save. Oh, that's a sparkling save.
Güzel pastı. Güzel geldim ama evet, kalecin gerçekten güzel.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Taktik deneyelim. Şu biraz geri gitti ya.
Fence has got rid of that.
Sıkıntı yok bizde.
Hadi artık.
Oh, the ball's come loose. Oh, that is asking for trouble.
Cavani!
Ya ver artık. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Cavani!
Ya geçmiyor, geçmiyor.
Find the finish.
Adamı bir türlü atlatamadık.
Ver pas verirsin sandım.
Poorly directed keeper is
İşte böyle karşındaki oyuncuyu şaşırtacaksın.
Cavani bitirdi.
Yapma be. Yapma be.
Cavani'cim benim. Cavani attı golü. Ne diyorsun Emre? Çok geç geldi ya. Ben çok kötü oynadım.
Diyecek bir şeyim yok. Yani artık
Open invitation. He was always going to shoot. I just think it's clever positioning.
Şimdi gaza gelip ben atarım.
diyecek bir şey yok.
And when all of that is synchronised that's what happens.
Diyecek hiçbir şeyim yok.
He's made it two.
Şu an orada bir boğuşma oldu.
Bir şeyler oldu. Hala geçmiyor. Abi ya lan.
<laughs>
Enteresan olaylar gerçekleşiyor.
Last moments now, Peter, are going to be time for a twist or two yet.
Son şansımı da böyle bitirdim.
Bir gol daha atalım. Şerefimizi de atmış olalım. Çok geç kaldık.
Just a few more moments for them to hang on.
Evet, bitti.
Ve bitti. Tebrik ederim. Offside mı?
Offside. <laughs>
Bitmemiş. Bitmiyor. Bitmiyordu. 90+0.
Ya.
<laughs> Abi.
<laughs> Güzel bir bitiriş oldu.
Evet.
<laughs>
Oyuncu şu an ne yaptığını düşünüyor. Acaba ne yaptı? Evet, şu an ben asıl seni tebrik ederim.
Seni tebrik ediyorum Neco. Evet, asıl beni tebrik et. Çünkü eksik oyuncuyla bu kadar kötü oynamama rağmen
Vallahi benim evet ama yine Cavani her zaman dediğim gibi.
Cavani. Cavani olmasa ne yapardın onu bilemiyorum artık.
Bilmiyorum arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki rastgele seçimli takımlarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.